Bugün size selam veremedim hiç. Sabah kalktığımdan sonra hemen direkt işlere başlamıştım. Buradan da bir selam vermek istedim. Herkese merhabalar. Bugün yine temizlik günü. Öyle yine detaylı bir temizlik değil. Camları falan sileceğim. Ama daha değil çünkü dün gece yine yağmur yağdı ve yağmur öyle bir yağmış ki çamur yağmış. Bir de biz böyle çatı katın biz şimdi en üst kattayız. Yani çatıdan gelen böyle kalorifer yanıyor ya hala. Onun böyle kömür tozları geliyor camlara, bu camların kenarlarına falan öyle bir kapkara bir görüntü oluyor ki hiç ellemedim daha. Çünkü sileceğim. Yani birkaç saat sonra yine aynı şekilde kirlenecek. Şu anda rüzgar da var. Dün geceden beri zaten böyle bir rüzgar, işte yağmur falan vardı dün gece. Bugün yağmur yok ama böyle rüzgar var. O rüzgardan dolayı zaten çatıdaki kömür tozları geliyor böyle pencerelerin kenarlarına. Öyle işte camları falan komple silmem lazım. Sonra işte komple evin perdelerini falan yıkayacağım. Ama yani bayramdan önce falan yaparım onu da.
Bilmiyorum artık veya bayramdan sonra. Zaten gelen giden olmuyor çok. Ya bayramdan önce ya da bayramdan sonra şöyle güzelce bir camlarımızı sileriz, perdemizi yıkarız. Yani temiz temiz olur. Şu anda bile yani şu cam, yani sizde çok belli değil ama bildiğin çamur. Bu camı eşime sildiririm. Yani bu şekilde yine böyle günlük rutin bir temizlik yapıyorum şu anda da. Diğer odalarım bitti. Bir tek mutfağım kaldı. Çamaşırları serdiğim yeri de süpürdüm ama orayı çekmedim. Daha sonra işte mutfaktan sonra şu balkonun kuşun kafesini temizlemiştim. Şuraya yıkarım. Şu kilimi çırptıktan sonra. Daha sonra da işim kalmıyor. Ha, bir de banyo ve tuvaletleri ilaçlayacağım. Başka da bir işim yok. Dediğim gibi böyle çok detaylı bir temizlik değil. Bugün de hava şu şekilde de size göstereyim. Şu manzarayı çok seviyorum. Şöyle.
Evet, temizliğim bitti. Sadece banyo ve tuvalet kaldı. Orayı da çekmeyeceğim. Şu viledayı dökeceğim, temizleyeceğim. Bir de şu süpürgenin bu kısmını yıkayacağım. Başka da bir işim kalmadı. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.